Sahildeki yumurtalar. Su kaplumbağası her yıl yaptığı gibi yumurtalarını sahile bırakacaktı. Kumsalda uygun bir yer buldu. Bir çukur açıp oraya yumurtladı. Sonra da üzerini kapatıp denize yöneldi. O sırada oradan Sansar'la Çakal geçmekteydi. Sansar kaplumbağanın önüne geçti ve ona bir çelme taktı. Kabuğunun üzerine düşen kaplumbağa bir süre debelendi. Ters dönen kaplumbağaların birinin yardımı olmadan düzelmeleri çok zordu. Sansar'la Çakal ona bakıp gülüştüler. Sonra
Hadi şimdi gidelim. Hava çok sıcak. Akşam gelip yumurtalarla top oynarız.
diyerek oradan ayrıldılar. Kaplumbağa çaresiz çırpınıp durdu. Sonunda yorgun düştü. Bir süre sonra küçük bir çocuğun geldiğini görünce tekrar debelendi. Sizce çocuk ne yapmış olabilir? Kumlar oradan oraya savruldu. Bunu fark eden çocuk kaplumbağanın yanına yaklaştı. "Aa, bu kaplumbağa nasıl ters dönmüş?" diye sordu kendi kendine. "Lütfen bana yardım edin," dedi kaplumbağa. Çocuk eğilip kaplumbağayı çevirmeye çalıştı. Fakat gücü yetmedi. Ter içinde, "Çok ağırsınız," dedi. Su kaplumbağası, sizce su kaplumbağası nasıl bir çözüm düşünmüş olabilir? "Beni denize doğru itebilirsen dalgaların yardımıyla dönebilirim," dedi. Çocuk kaplumbağanın ayağından tutarak onu tıpkı kızak gibi çekti. O sırada büyük bir dalga geldi, kaplumbağayı aldı. Bir süre sonra kaplumbağa suyun yüzeyinde göründü. "Teşekkür ederim. Size borcumu nasıl ödeyebilirim?" diye sordu. "Ne borcu? Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı," dedi çocuk. "Keşke herkes sizin gibi iyi kalpli olsa. Çakalla Sansar eğlence olsun diye beni ters çevirdiler. Akşama doğru tekrar gelecekler. Şurada kumlara gömdüğüm yumurtalarla top oynayacaklar. Ne olur onları kurtarın." Çocuk, "Siz hiç merak etmeyin," diyerek anne kaplumbağayla vedalaştı. Bir süre sonra elinde bir sepetle sahile döndü. Su kaplumbağasının gösterdiği yere geldi. Kumları kazarak yumurtaları buldu. Onları sepete doldurdu. Çukurun üzerini kapatıp kayaların arkasına saklandı. Kısa bir bekleyişten sonra Sansar'la Çakal geldiler. Neşe içinde şarkılar söylüyorlardı. Su kaplumbağasını bıraktıkları yerde göremeyince
Bari yumurtalarla oynayalım.
Dediler. Çukuru kazdıklarında çok şaşırdılar. Yumurtalar da yok olmuştu. Büyük bir öfkeyle bütün sahili kazdılar ama yumurtaları bulamadılar. Çakal,
Keşke o küçük çocuk buralarda olsaydı. Yakaladığı balıkları gizlice alırdık.
Bunu duyan çocuk sessizce, "Demek balıklarımı alan sizdiniz. Fakat yumurtaları alamayacaksınız," diyerek kumsalın öbür ucuna gitti. Sizce çocuk yumurtaları nereye götürmüş olabilir? Elindeki yumurtaları kuluçkaya yatmış kırlangıçların altına koydu. Çocuk o gün ve daha sonraki günler sık sık sahile geldi. Bir gün yumurtadan çıkan kaplumbağaları görünce çok sevindi. Çakalla Sansar da oradaydı. Yavruları korkutmak istediler. Kırlangıçlar buna çok sinirlendiler. Hep birlikte Çakalla Sansar'ı gagalamaya başladılar. Neye uğradıklarını bilemeyen iki arkadaş tüyleri yolunmuş tavuklara benzediler. Can acısıyla tabana kuvvet kaçtılar. Uzak denizlerden dönen anne kaplumbağa yavrularını sapasağlam gördü. Çocuğa teşekkür edip getirdiği inci tanelerini ona verdi. Yavrularıyla birlikte denize açılarak gözden kayboldu. Rabia Kandıra.
Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yeni bir metinle, yeni bir videoyla beraberiz. Dinleme metninde, Sahildeki Yumurtalar dinleme metninde öncelikli olarak dinleyerek başladık. Şimdi de çalışmalara geçelim. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bizlere destek verebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Yazılarda yetiştiremediğiniz yerlerde yazıları durdurarak yazmaya çalışın. Hemen başlıyorum. Tabii biz önce dinleme metnini dinledik. Aslında soruları cevaplayarak geçmemiz lazımdı. Ama öyle yapmadık. Şimdi burada su kaplumbağaları hakkında neler biliyoruz? Cevabını yukarı yazdım. Su kaplumbağaları hem karada hem de suda yaşayabilen kabuklu hayvanlardır. İkinci soru, kaplumbağaların üzerindeki kabuk ne işe yarar? Cevap, kaplumbağaları dış tehlikelerden korur şeklinde yazabiliriz. Bir yere not alıp bunları sınıfınızda arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hangi hayvanlar hem suda hem karada yaşayabilir? Evet, hem karada hem suda yaşayan hayvanlar timsah, penguen, ördek, evet, pelikan, kurbağa, su kaplumbağası, su yılanı, karabatak, susamuru, fok balığı ve yengeç olarak yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Sahildeki Yumurtalar metni, görselleri de burada görüyoruz. Hemen başlayalım çalışmalara. Evet, görselleri inceleyelim. Metnin konusunu tahmin ederek yazalım. Evet, metnin konusu zorda kalan bir su kaplumbağası ile dalga geçen çakal ve sansar ile kaplumbağaya yardım eden çocuk şeklinde yazabiliriz. Tahmin dediği için tahminler de burada Çakal ve Sansar'ı yazmayabiliriz sevgili öğrencilerim. Evet. İkinci etkinlik Sahildeki Yumurtalar adlı metni dikkatlice dinleyelim. Soruları aşağıdaki soruları cevaplayalım diyor. Birinci tahminimiz kaplumbağayı düzeltmiş olabilir. Çocuk metinde geçen sorudan sonra bunu yazabiliriz. İkinci tahmin, eğer kaplumbağa denize doğru itilirse dalgalar yardımıyla kaplumbağa düz duruma gelebilir şeklinde yazabiliriz. Aradaki üçüncü sorumuza da başka bir kumsala götürmüş olabilir diye yazabiliriz cevaplarını. Evet, yine burada üçüncü etkinlikte metinde neler olmuştu? Bunları sınıfınızda arkadaşlarınıza anlatabilirsiniz. Metindeki olayları biliyoruz. Üçüncü etkinlik aşağıdaki kelime gruplarının anlamlarını tahmin edelim diyor. Evet, tahminlerimi buraya yazdım ben. Siz burayı yine videoyu durdurarak yazabilirsiniz, not alabilirsiniz. Dördüncü etkinlik dinledim, anladım, soruları cevaplıyorum diyor. Su kaplumbağası yumurtaları nereye bıraktı? Su kaplumbağası yumurtalarını kumsala bıraktı. Kaplumbağa nasıl ters döndü? Çakal ile sansar onu ters çevirdi. Kaplumbağayı kim kurtardı? Nasıl? Küçük bir çocuk kurtardı. Kaplumbağayı denize doğru çekti. Dalgalar yardımıyla kaplumbağa düz döndü. <clears throat> Dördüncü sorumuz, kaplumbağa çocuğa ne dedi? Kendisini kurtardığı için teşekkür etti. Sahilde bıraktığı yumurtalarını kurtarmasını istedi. Elinde bir sepetle sahile dönen çocuk ne yaptı? Yumurtaları sepete doldurdu. Bir kayanın arkasına saklanıp çakalla sansarı bekledi şeklinde yazabiliriz. Evet, sahilde gelen sansar çakalı ne yaptılar? Önce kaplumbağayı aradılar. Bulamayınca yumurtaları aramak için bütün sahili kazdılar. Tabii bulamadılar. Yedinci soru, çocuğun balıklarını alan kimlermiş? Çocuğun balıklarını alan çakal ile sansarmış. Çocuk yumurtaları nereye koydu? Çocuk yumurtaları sepete koyarak kuluçkaya yatmış kırlangıçların altına koydu. Sansarla çakal yavruları korkutmak isteyince neyle karşılaştılar? Kırlangıçlar çakal ile sansarı hep birlikte gagaladılar. Uzak denizlerden dönen anne kaplumbağa yavrularını sapasağlam görünce ne yaptı? Çocuğa teşekkür edip getirdiği inci tanelerini ona verdi şeklinde yazabiliriz sevgili öğrencilerim.
Evet, bu etkinlikte de arkadaşlar Sansarla Çakal'ın yaptıklarını doğru buluyor musunuz? Orada olsaydınız onlara neler söylerdiniz? Nasıl bir ders verirdiniz? Doğru bulmuyorum. Orada olsaydım onlara bu yaptıklarının yanlış olduğunu söylerdim. Onları bir kafese kapatıp çaresiz kalmanın ne demek olduğunu öğrenmelerini sağlardım şeklinde yazabilirsiniz. Çocuğun yaptığını doğru buluyor musunuz? Çocuğun yerinde olsaydınız siz ne yapardınız? Kaplumbağaya nasıl yardım ederdiniz? Çocuğun yaptığını doğru buluyorum. Ben olsaydım da aynısını yapardım şeklinde söyleyebilirsiniz. Beşinci etkinlik, hayvanları korumak ve onları yaşamlarını devam ettirmelerini sağlamak için niçin önemlidir? Bu konuda duygu ve düşüncelerinizi aşağıya yazınız diyor. Evet, bu dünya yalnızca insanların yaşam alanı değildir. Yaşayan her tür canlıya değer vermek gerekiyor. Biz insanlar olarak akıllı canlılarız. Fakat hayvanların akılları yoktur. Başlarına gelen sorunları bizim gibi çözemeyebilirler, muhtaç kalabilirler. Biz insanlar olarak onlara yardım etmemiz gerekir. Eğer bunu yapmazsak hayvanlar yok olur. Hayvanlar yok olursa da doğanın dengesi bozulur. Doğanın dengesi bozulursa da biz de yaşayamayız şeklinde yazabiliriz. Altıncı etkinlik, konuşma çizgisinin kullanımını inceleyelim diyor. Çocuk eğilip kaplumbağayı çevirmeye çalıştı fakat gücü yetmedi. Ter içinde konuşma çizgisi koymuş burada sevgili öğrencilerim. Çok ağırsınız dedi. Su kaplumbağası yine konuşma çizgisi. Beni denize doğru itersen dalgaların yardımıyla dönebilirim dedi. Evet, buralarda konuşma çizgisi kullanılmış. Burada konuşmadan önce başına bu işareti koyuyoruz sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki cümlelerin uygun yerlerine konuşma çizgisi kullanalım diyor. Bir süre sonra kaplumbağa suyun yüzeyine göründü. Evet, burada teşekkür ederim derken buraya konuşma çizgisi koyuyoruz sevgili öğrencilerim. Biraz kısa oldu herhalde. Ben biraz daha büyüğünü koyayım. Evet sevgili öğrencilerim. Bir tane koyuyorum, yine olmadı. Evet. Diye sordu. Çocuk da ne diyor sevgili öğrencilerim? Yine buraya da konuşma çizgisi koyuyoruz. Ne borcu? Benim yerimde olsa kim olsaydı aynı şeyi yapardı dedi çocuk derken yine buraya da konuşma çizgisini koyduk. Evet sevgili öğrencilerim, bu metinle ilgili çalışmamız burada bitmiştir. Yeni videolarla, yeni metinlerle görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık. Başarılar sizinle olsun.